Merhabalar, spiritüel sohbetlere so- hoş geldin. Bu sohbetimizde telepati ile ilgili bir soru var. Telepati ile ilgili soruyu okuyup ardından yanıtlayacağım. Hemen soruyu okuyayım. Üçüncü gözü aktif olan bir insanla yine aynı yeteneğe sahip olan bir insan arasında telepatik bir iletişim olup bazen bağlar koparılmak istense de mümkün olmuyorsa ve sizinle telepatik iletişim kurarak bilgi alan bu insanın kim ve kim olduğunu güçlü bir şekilde hissedip doğruluğunu test ediyorsanız, soru sorup cevap aldıysanız bu bağ nasıl oluşmuştur ve neden başkalarıyla değil de sadece onunla telepatik iletişimdeyken alındaki üçüncü gözün aktifleştiğini hissediyorsunuz? Şurayı bir yorumlayayım. Üçüncü gözün aktifleştiğini hissettiğinde, onunla bağ, sen onu düşündüğünde aranda telepatik olduğunu, telepati olduğunu nereden biliyorsun? Bu bir telepatinin belirtisi mi? Üçüncü gözü aktifleştirirsen bu güçlü bağ nedir demiş. Kimler arasında olabilir ve bunu negatif varlıklar mı sağlıyordur? Hayır, negatif varlıklar böyle telepati falan sağlamaz. Bağ olduğu düşüncesine sebep olan olgu nedir? Bence <laughs> bağ olduğu düşüncesine sahip, sebep olan şey bu cümlelerde, soruda hiçbir neden yok. Yani sadece bunu diyen kişi Ayşe yazmış olsun. Ayşe Mehmet'e aşık. Ayrılmışlar. Diyor ki aramızda çok büyük bir telepati var. Üçüncü gözüm aktif oluyor. O beni düşündüğünü hissediyor. Sana öyle geliyor. Niye? Yani üçüncü gözün aktif olmasıyla Mehmet'in seni düşündüğünü nereden çıkardın? Arada bağlantı yok. Yani bir şey olur. Hani Mehmet'i düşünürsün, hop diye metroda karşılaşırsın. Tamam, bu bir telepati. O gün hiç tanımadığın yani eski bir arkadaşın, uzun süredir görüşmediğin bir arkadaşını düşünürsün. Ve sana bir mesaj atar. Tamam, bu telepati. Tamam bak, karşına çıkmıştır. Ya da bir arkadaşın aklına gelir. Koskocaman İstanbul'da yolda karşılaşırsın. Bu gerçekten telepatik bir durum. Tamam. Telepati kurmuşsun. Bir şey var, karşılaşmışsın. Ama burada senin dediğin üçüncü gözüm aktif oluyor. Yani belki üçüncü gözün altıncı çakra oluyor. Altıncı çakranın volümleri artıyordur ve aktif oluyordur. Senin hani üçüncü gözün demek ki çalışıyor. Ama bu diyelim ki Ayşe'den bahsediyorsak diğer kişi de Mehmet olsun. Ayşe Mehmet'in onu düşündüğünü sanıyor ve üçüncü gözüm aktif oluyor diyor. Pıt pıt atıyor o zaman diyor. Ama nereden anlıyoruz yani? Üçüncü gözün aktif olmasını Mehmet'e niye bağlıyorsun? Bu başlı başına altıncı çakranın volümlerinin artmasıyla alakalı bir durum. Hadi bakalım. Ö- yanıt veriyorum. Öncelikle bu gerçekten bir telepati mi? Yoksa kişinin bir sanrısı mı? Sanısı mı? Değil mi? Kişi bazen öyle sanar.
Buna bakmak ve hangisi olduğuna emin olmak lazım. Kişi bazen biri benimle iletişim kuruyor ve telepati kuruyor der. Ama ortada hiç öyle bir şey yoktur. Bu durumlar, bu durumlar öyle de olabilir. O yüzden evvela gerçekten ortada bir telepati olayı var mı? Bu önemli. Yoksa kuruyor musun? Yani ay o benim onunla acayip bir telepatim var deyip bunun hani bunu neye dayandırıyorsun? Bir delilin olması lazım, değil mi? Bir delil. Bağların kopması mümkün değil diyorsan kordon kesildiği zaman iki insan arasında iletişim kalmaz. Yani iletişim derken negatif iletişim diyelim, tamam mı? Kişide rahatlama olur. İki insanda da rahatlama olur. Kordon kesmeni tavsiye ediyorum. O e, işte bu kişi Ayşe, Mehmet'le kordon kes. Çok iyi olur. Ve kordon kesmeni tavsiye ediyorum. Ya da bu telepatiden mağdur olan kişi kimse onun kordon kesmesi lazım. Sen de herhangi bir durumda telepatiden mağdursan böyle bir şey, hani bana benden ona enerji gitmesin falan diyorsan kordon kes. Benim kanalımda kordon kesmeyle bir meditasyon var. Onunla kesebilirsin. Sorunun yanıtını almak bazen bu şekilde de olabilir. Acaba siz ona bir sinyal yolladınız ve bilerek ya da bilmeyerek o kişi bu sinyali aldı ve ona göre mi yanıt verdi? Matrix'te bir sahne vardır. Sürahi düşecek dedi medyum. Fakat medyum dediği için mi sürahi düştü, yoksa gerçekten düşeceğini biliyor muydu? Ve her halükarda olacak mıydı? Yani telepatide ya da telepati sandığınız durumda ya da kişinin karşı tarafın düşüncesini bilmesi ya da karşı tarafın sizin düşüncenizi bilmesi ya sizin evrene gönderdiğiniz sinyallerden ve yaydığınız enerjiden kaynaklanıyorsa. Değil mi? Değil mi? Bak burayı tekrar ediyorum. Yani telepatide ya da telepati sandığınız durumda ya da kişinin karşı tarafın düşüncesini bilmesi ya da karşı tarafın sizin düşüncenizi bilmesi ya sizin evrene gönderdiğiniz sinyallerden ve yaydığınız enerjiden kaynaklanıyorsa. Dolayısıyla ve ortada telepatiden ya eser yoksa. Tabii sizin dediğiniz gibi bir telepati olması ihtimali de var. Ama bunlardan hangisi olduğuna dair anlattıklarınız için bir soru gelmiş. Onu yorumluyorum ya, ona göre anlatıyorum. Ayşe'nin anlattıklarına göre bir delil ya da tahmin etmemize yarayacak hiçbir şey bulunmuyor. Bu telepati dediğin bir sanrı da olabilir ve o insan hiç mi hiç telepati yapmamış da olabilir ki bana kalırsa öyle. Tabii ki sizi düşünüyor olabilir. Bu da bir ihtimal ama düşünüyor bile olması telepati için yeterli değil. Eminim ki çok güzel, açıklayıcı ve felsefi tarafı olan da düşündürücü bir yanıt oldu bu. Güzel. Enerjin de frekansın da yüksek olsun diyerek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.